Bursa'nın en çok dinlenen radyosu Radyo Venüs'te Ali Sünlüklü ile Bakış Açısı programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum C H P Bursa Milletvekili aday adayı Deniz Baykal olacak. Yayınımıza hoş geldiniz Deniz Bey.
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Deniz Bey, önce dinleyicilerimiz sizi bir tanısınlar. Deniz Baykal kimdir? Çünkü enteresan bir isminiz var. Deniz Baykal dediğimiz zaman bir önceki genel başkan akla geliyor.
Evet. Evet.
Bir dinleyicilerimiz sizi tanısınlar. Deniz Baykal kimdir?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için. Tüm Bursalı dinleyenlerimize buradan saygılarımla, sevgilerimle teşekkür ediyorum. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi Artvin doğumluyum. Ancak Artvin'de çok kalmamışız. Neticede bütün Artvinlerin genelde Bursa'ya geldiği gibi biz de Bursa'ya geldik. <clears throat> Evet. Yaklaşık otuz sekiz ile, e, yıla yakın Bursa'da yaşıyorum. Liseyi Bursa Ertuğrul Gazi Lisesi'nde bitirdim. Onun akabinde İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Ve fakülteyi de dört yılda bitirdikten sonra Almanya'da Bremen Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Ve tekrar Bursa'ya geri döndüm. Şimdi Deniz Baykal ismi tabii birçok yerde, e, yankı uyandırıyor. Özellikle bu seçim sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmam da ciddi anlamda yankı uyandırdı. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde doğduğumu söyledim. Deniz Gezmiş, yanlış hatırlamıyorsam Deniz Gezmiş'in asıldığı, idam edildiği tarihte babam lise öğrencisiymiş. O tarihlerde eğer oğlum olursa adını Deniz koyacağım demiş ve ben doğduğumda da adımı Deniz koymuş. Ancak, e, yine bununla aynı şekilde o tarihlerde adaşım, e, meslektaşım, aynı zamanda partidaşım Deniz Baykal da bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde yanlış hatırlamıyorsam Enerji Bakanıymış. Buradan da böyle bir tesadüf uzaya geldi. Yani siyasetin bu anlamda benim üzerimde ciddi yükü var. Bir, Deniz Gezmiş'ten gelen bir yük. İki, Deniz Baykal'dan gelen bir yük. Evet, kısaca böyle.
Anladığım kadarıyla sosyal demokrat bir ailede büyüdünüz. Anlattıklarınız bunu gösteriyor. <clears throat> Peki bu C H P sevgisi nasıl başladı? Yani biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Şimdi, evet, şimdi, e, biz tabii Artvin'den Bursa'ya geldik ancak nenem ve dedem sağken daha çok giderdik.
Neden C H P yani?
O tarihlerde ben çok iyi hatırlıyorum. Bizim köyün çeşmelerinde tek yol devrim diye yazardı. Yaşasın devrim diye yazardı. Yaşasın sol diye yazardı. Biz zaten toprağımızdan solcu doğmuşuz. Bizim toprağımız solcu bir toprak. Cumhuriyet Halk Partisi de bu anlamda solcu bir parti. Yani kesinlikle insanları ötekileştirmek istemiyorum. Kesinlikle solcu sağcı diye ayırmak istemiyorum. Ancak ezilenlerin dünyasında Haksızlığa uğrayanların dünyasında ben bu haksızlıklara karşı duruyorum, ezilenlerin yanında yer alıyorum. Bu anlamda da düzene hayır dediğim için, bu düzene hayır dediğim için e, solcu olmaktan başka çarem de yok.
Şimdi bir önceki milletvekillerinden dört, dört tanesi sanırım çekildiler. Baktığım zaman Sen, Sena Kaleli hanımefendi yok.
Evet. Evet.
Eski bakanlardan Turan Tayan Bey yok.
Evet.
Kemal Ekinci olmayacak. Aykan Erdemir olmayacak.
Evet.
Bir tek İlhan Demiröz'ün temayüle ön seçime gireceği söyleniyor.
Evet.
Bu yeni milletvekili aday adayları için büyük bir avantaj değil mi? Yani bir çeşit devrim gibi bir şey sayılmaz mı?
Şimdi aynen öyle.
Genel merkez tarafından yapılmış.
Zaten ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, devrimin partisi diyorum. Bu anlamda Türkiye'yi kuran partidir. Bu anlamda hep yenilikçi olmuştur. Şimdi sol düşüncenin kökeninde ne vardır? Sol düşüncenin kökeninde halka inmek vardır ve halktan yükselmek vardır. Buradan bakarsak özellikle Bursa örgütü bu son süreçte dedi ki biz kendi milletvekilimizi kendimiz belirlemek istiyoruz. Biz kendi milletvekilimizi Ankara'ya kendimiz seçerek göndermek istiyoruz dedi. Ve bu anlamda çok dik durdu. Ben buradan hem genel başkanımıza hem parti meclis üyelerimize hem de bu konuda dimdik duran tüm Bursa örgütüne, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize ve tüm partilerimize bu anlamda teşekkür ediyorum. Çünkü bu Türkiye'de zaten bu anlamda büyük şehirler anlamında sadece Bursa'da e, öngörülen ve Bursa'da karar verilen bir durum. Ön seçim, hakim nezdinde ön seçim demek seçilebilecek, seçilmek isteyen veya aday olan milletvekillerinin üyelere gidip üyelerden referans alması demektir. Yani genel merkezde artık yatıp kalkmak yok. Orada tanıdık aramak yok. Orada işte çeşitli yollara başvurmak yok.
Yani bir çeşit Türk siyasi kültürüne yabancı bir eylem aslında bu yani oluşan.
Kesinlikle değil, kesinlikle değil. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi seksen yılından önce hep yapmıştır. Hatta parti e, sadece milletvekili anlamında değil, belediye meclislerinde il özeller, e,
İl Özel İdaresi.
e, il genel meclisi, il genel meclisi adaylıklarında ve aynı zamanda belediye başkan adaylıklarında hep bunu yapmıştır.
İl Genel Meclisi pardon.
Onun devamında Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ye bakarsak, Sosyal Demokrat Halkçı Parti de bunu yapmıştır. Bir kesit olmuştur ki bu ara süreçte bu uygulanmamıştır. Aslında bu bizim partimizin temelinde var olan bir düşüncedir ve bizim geleneğimizde zaten bu vardı. Biz sadece bunu yine ön plana çıkarttık.
Bunun devamını da biz sağlayacağız zaten. Sağlamalıyız ki Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin yükselen değeri olsun. Bu yükselen değeri de Türkiye'yi yükseltsin. Çünkü konjonktüre baktığımızda, duruma baktığımızda kesinlikle muhalefetin ciddi anlamda güçlenmesi lazım ve iktidara gelmesi lazım. Çünkü tek e, tek güçle, tek kanatla bu olmaz. Türkiye'yi yüceltemezsin. Bu bir dengedir. Bir uçağı farz edersek, yani iktidarla muhalefet nedir? Bir, uç, e, bir uçağın kanadı olarak düşünürsek, o kanadın birisi olmazsa uçak dengede uçamaz. İktidar bir kanattır, muhalefet bir kanattır. Bu kanadın, bu dengenin kurulabilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu anlamda e, bu demokrasiye geçişi veya daha doğrusu geçmişte yapmış olduğu bu eylemi tekrar Bursa'da bu şekilde harekete geçirmiş olması çok önemlidir. Şimdi az önce çok birbirinden değerli isimleri saydınız.
Evet.
Bunlar hepimizin e, bildiği, yakından tanıdığı çok değerli isimler. Ben hepsini buradan tekrar saygıyla, sevgiyle e, selamlıyorum. Tabii kendi kararları. Yani bu süreç içerisinde örgüte gidip örgütten, e, üyelerden milletvekili olabilmek için destek almak, e, onların gösterdiği, e, onların referansıyla milletvekili olmak tabii kolay değil. Yani e, neden girmediler veya niye girmediler bunu çok fazla bilmiyorum ama neticede kendi kararları, ben buna da buradan saygıyla karşılıyorum.